Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili akrep burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için yirmi beş Ekim'e kadar ilişkiler ne yönde ilerleyecek tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru yüz T L buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili akrep burçları. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili akrepler için ilişki açılımı diyelim efendim. Karşı partneriniz, bu da sizsiniz sevgili efendim akrep burçları. Karşı partneriniz kuleleri yıkmış durumda. Duvarları yıkmış durumda efendim. Geçmişi yıkmış durumda. Eski defterleri kapatıyor. Yeni bir sayfa açmak istiyor. Yeni bir yol çizmek istiyor. Yıkım halinde veya aranızdaki ilişkiyi yıkabilir yıkımlarda. Karşı partneriniz yıkımları yaşıyor açıkçası, buna hazır olun, yıkımları yaşıyor. O bunları yaşarken siz de mücadele halindesiniz. Soğuk savaş veriyorsunuz resmen, mücadele halindesiniz. Dürüstçe, hakkaniyetlice efendim mücadele içindesiniz. Sevgili akrep burçları, mücadele vereceksiniz. Karşı partner yıkımları yaşarken siz mücadele vereceksiniz. Belki de üstüne üstüne gideceksiniz. Bitmesini istemeyeceksiniz. Bazılarınız da hedef belirlemiş durumda. Siyahla beyaz arasında kalmış, zafer yapmak istiyor. Yol çizmiş efendim, birazcık da kararsız kalmış, arada kalmış bir vaziyette. Peki küslerinizde barış var mı? Evet var, bir arayış var. Arıyorsunuz, bir yol arayacaksınız. Karşı partner de arıyor yolu. O da yol arayış içerisinde. Bazıları sessize çekilmiş bir vaziyette. Bazılarına da haber gelecek efendim. Kuşlarınız uçaraktan geliyor. Haber görecekler bazıları. Haberle karşılaşacaklar. Siz de gönderebilirsiniz. Karşı partneriniz de size gönderebilir. Bazılarınız da mahrum kalabilirler barış olayından efendim. Birazcık mahrumiyet duyabilirler sevgili efendim akrep burçları. Böyle bir döngü sizi beklemekte, dikkatli olun efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın.
Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L. Buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.